Hadi gelin biraz böyle valla konuyu değiştirelim. Şöyle başka sulara yelken açalım. Özellikle kadın izleyicilerimizi ilgilendiren bir haber. Zaten görüyorsunuz, Haber Genel Yayın Yönetmenimiz Fırat Çatalbaş aslında konunun neyle ilgili olduğunu da yazdı. Kadınlar kozmetik ürünlerine para harcarken en çok neye dikkat ediyorlar? Kalitesine mi, fiyatına mı, neye? Bunu neden söylüyorum? Bazen ucuz diye biz de şahit oluyoruz çevremizde. Merdiven altı üretilen kalitesiz ürünlere de para harcanabiliyor. Ama dikkat! Bakın Sağlık Bakanlığı denetim altına aldı bu kozmetik ürünleri ve ne yazık ki 371 üründen 302'si sınıfta kaldı. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Bu kozmetik ürünleri kullanırken sağlığınızdan olabilirsiniz.
Fondöten kullanıyorum. Oje daha çok. Ruj kullanıyorum.
O kadar ürün arasında sahte ürün olması korkuttu mu sizi?
Korkuttu, evet.
Sağlık Bakanlığı'nın kozmetik ürünlerinde yaptığı denetimin sonucu kadınları fazlasıyla korkuttu.
371 kozmetik ürününde denetim yapıldı. 295'i teknik düzenlemeye uygun olmadığı anlaşıldı. 7'si ise güvensiz çıktı.
Yalan.
Makyaj yapmayı seviyor musun?
Çok seviyorum. Bakımlı olmayı seviyorum. Her gün makyaj yapıyorum için.
Sahte olup olmadığına, taklit edilip edilmediğine bakmıyor musun?
Hayır, bakmıyorum. Yüzüme oturan bir şeyin zaten bir alerjisi olmuyor bana.
Pahalı olmasına mı dikkat ediyorsunuz, ucuz olmasına?
Ucuz alıyorum.
Nerede üretildiği önemli değil mi?
Değil.
Denetlenen 371 üründen sadece 69'u standartlara uygundu.
Kozmetik ürünler için aman dikkat diyoruz. Çünkü merdiven altında üretilen ürünler artık neredeyse her eve girmiş durumda. İşte yapılan bu denetimler de kozmetik ürünlerdeki tehlikeye dikkat çekiyor.
Özellikle markası belli olmayan, nerede üretildiği belli olmayan bir takım ürünler piyasada ve bunları kullanan hastalarımız bizlere egzama sık olmak üzere bir takım rahatsızlıklarla geliyor. Çok kronik kullanım varsa deri kanserlerine kadar da iş uzayabiliyor.
Cilt kanserine veya herhangi bir hastalığa sebep olmuş mu?
Bu sizi
Bunun hiç örneğini görmediğim için de aklıma gelmiyor açıkçası bu ürünleri seçerken veya alırken.
oluyor. Sürerken hiç tedirgin olmuyor musun?
Hayır, olmuyorum.
Egzema da yapıyor, cilt kanseri de yapıyor.
Daha dikkatli olurum bu konuda. <laughs>
Fondöten, far, rimel, allık ve daha birçok kozmetik ürün. Bakanlık işte bunların peşine düştü. Hem sahtelerini hem taklit edilen ürünleri ifşa etti.
Sağlık Bakanlığı'nın güvensiz ürünler listesinde el sabunu, argan yağından yapılan kil maskesi gibi ürün çeşitleri bulunuyor. Bakanlık çocuk pudrası bir ürünü de sakıncalı buldu.
Umarım ben kullanmıyorumdur.
Karşılaştıracak mısınız kullandığınız ürünler ile ifşa edilen ürünler?
Tabii ki de karşılaştıracağım.
Bunu duyduktan sonra bir tedirginlik oluştu mu?
Oluştu tabii ki, suratıma sürüyorum sonuçta. Pahalıysa kesinlikle daha iyidir.
O mantıkla mı alıyorsunuz?
Ben o mantıkla alıyorum.
Tavsiyem tanımadıkları, bakanlık onayı Ürünlerin alınmaması, kontrol edilmeli, ondan sonra alınıp kullanılmalı. Bu kimyasallar çok sık tekrarlanırsa bunlar kronikleşiyor ya da daha ciddi deri hastalıklarına neden olabiliyor.
Üreticisi belirsiz ve taklit olduğu tespit edilen 302 kozmetik ürün için üreticilere 813.584 lira para cezası kesti. 6.937 şişe parfüm ve deodorant da imha edildi.